Merhaba dostlar. Bugün bir arkadaşımdan döviz alım satım arasındaki makas farkı ya da dövizi barındıran altın, dolar, euro gibi para birimlerinin alım satımıyla makas farkının en uygun olan banka sorusunu sordu. Tabii ben bu soruya cevap veremedim. Neden cevap veremedim? Öyle bir geniş bir yelpazeden bakmak gerekiyor ki bu soruya. Bir bankanın altın alım satım arasındaki makas farkı saatler içerisinde değişebiliyor ya da dakikalar içerisinde değişebiliyor. Bunun değişmesine etki eden tabii birçok sebepler var. Ülke ekonomisi, küresel ekonomi, altın ve döviz rakamlarındaki oynamalar, enflasyona bağlı olarak dalgalanmalar ve birçok ekonomiye etki eden husus altın fiyatlarını da yakından etkiliyor. Bu hususta bankalarda tabii güvence altına almak istiyor kendisini. Nihayetinde kendileri ticari amaçlı para kazanmak isteyen kişiler. Yani kuruluşlar, kişiler demeyelim. Yanlış oluyor tabii. Gerçek kişiler altın alım satım yaparak günlük belli miktarlarda kazançlar elde etmek isteyen yatırımcılardan oluşuyor. Genel olarak bakıldığı zaman eskiden fiziken işte kuyumcuya gidip altın alınıp satılmasıyla belli miktar kazançlar sağlanabiliyordu ama şimdi dijital ortama geçilmesinden sonra bütün bankalar kişilere döviz hesabı açma olanağı verdi. Vadeli ve vadesiz dövizler açılabiliyor. Bunu da internet bankacılığınız varsa siz kendiniz de otomatikman internet bankacılığı üzerinden örneğin altın hesabı açabiliyorsunuz. Altın hesabını açtıktan sonra diğer hesaplarınızda olan dolar olsun, euro olsun, TL hesabınızdaki paralar ile bu hesaba altın almanız da mümkün. İlerleyen süreçte satmak istediğiniz altınızı sattığınız zaman ne oluyor? İstediğiniz hesaba da tekrar TL bazında paranız geçmiş oluyor. Şimdi burada özellikle küçük yatırımcının yapmaya çalıştığı husus işte küçük miktarlardan altın alıp daha sonra altın fiyatı yükselince satış yapıp aradaki makas farkıyla da para kazancı sağlamak. Yani bunu yapanlar var mı? Evet var. Ama tam yerine oturtamayanlar da var. Yani çok ciddi dalgalanmaların olduğu süreçlerde altın alım satım arasındaki bankaların makas farkı açılıyor. Yani burada bir güvence altına almak istiyor banka kendini. Nihayetinde siz baktığınız zaman sadece bankayı karşınızda görüyorsunuz ama bir bankanın milyonlarca müşterisi var. Böyle olunca da her müşterinin talebini banka yerine getirmesi mümkün değil. Ayrıca bankacılık kanununda gereken mevzuata, bankanın kendi içerisindeki mevzuata uygun hareket etmesi lazım. Bu aşamada da belli makas farkı koyuyor.
Altın fiyatlarını etkileyen hususlar genelde mesai saatleri içerisinde gerçekleştiği için mesai saatlerinde makas farkı çok daha düşük. Ama mesai saati sonrası işte hafta sonu, bayram tatili gibi zamanlarda bankalar bu makas farkını biraz daha yüksek tutuyor ki işte tüketici paraya ihtiyacı olup dövizini bozdurduğu zaman bu aşamada banka biraz daha fazla para kazanmış oluyor. Şimdi net olarak altın alım satımında makas farkı en az banka adını koymak çok yanlış. Neden? İşte atıyorum 5 dakika sonra ekonomik bir olay oldu. Banka biraz daha artırdı. Ya da zaman içerisinde başka bir şey oldu, düşürdü. Yani arada 1 liraya 2 liraya inen makas farkları olurken bazen de böyle 20 liraya 30 liraya çıktıklarını da gördük. Hatta daha fazlasını da gördük. Bu aşamada altın alım satımında en iyi banka şu bankadır dememiz yanlış olur. Ama yatırımcının özellikle hafta içi alım satım yapması çok daha mantıklı makas farkı düşük olmasından dolayı. Gene de ekonomik olarak piyasa koşullarını falan takip etmek tabii önemli de. Ama kazanç sağlamak istiyorsanız ve kısa vadeli ise altın alım satımında ciddi kazançlar elde etmeniz biraz zor olur. Ama uzun vadeye düşünürseniz altın her zaman uzun vadede fiyat farkı artacağından kazancınız da daha yüksek olmuş oluyor. Bu aşamada tabii başka sorularınız olursa, yorumlarınız olursa ben de ona göre sizlere cevap vermeye çalışacağım. Teşekkür ediyorum.